Ekosistemi harekete geçireceğiz ve cari açığını
Ne mutlu ki Cumhuriyetimizin 99. yılını da gördük. İnşallah Allah ömür verir, 100. yılı da görürüm. 50. yılı görmüştüm. 100'ü de görürüm inşallah. Kendimi de yeniledim. Bakın biraz saçımı başımı boyadım. Cumhuriyetle beraber. Tabii ki törenlere gittik. <laughs> 100. yılı görmek umuduyla. Bir gün serüvenini sizinle paylaşıyorum. Hoşça kalın. Harika bir Cavlak köyü. Harika, muhteşem. Gün batarken hilal çıkmış şekilde.